Türk mutfağının en eski çorbalarından olup faydaları filmlere bile konu edilen tarhana çorbasının ana malzemesi sıkma tarhana coğrafi işaretle tescillendi. Kökeni Orta Asya'ya kadar uzanan besin deposu Amasya Sıkma Tarhanası, Amasya Valiliği'nin girişimleri sonucu kentin 17. coğrafi işaretli markası oldu. Evet, tarhana gerçekten Türk mutfağı için önemli değil mi?
Tarhana.
Ben çok seviyorum, çok besleyici tarhana çorbası.
Tabii. Yani Trakya'da yapan, işte domatesle yapılan, tabii.
Türklerin en eski çorbası zaten tarhana.
Yani onu yapıyor Trakya'da. Anadolu'da, Doğu'da yoğurtlu yapılan bir tarhana çorbası var.
Hı hı.
Ne yalan söyleyeyim, ben hala ama tabii ben çorbacıyım.
Siz seversiniz. Çorba seven biri olarak ben de tarhanayı severim.
Yanlış anlamayın şimdi.
<laughs>
<laughs> Bir tabir var ya, çorbacı diye bir tabir var, size takılırlar çorbacı falan. Çorbayı o gün kaynatmış olursunuz. Amasya'nın sıkma tarhanasını henüz nasip olmadı, içmedim.
Ben de bilmiyorum onu.
Ama Anadolu'ya eğer araçla bir gün gidersem, ki Amasya benim duraklarımdan bir tanesi söz, sıkma tarhana isteyeceğim. Bir tadına bakayım.
Aa, benim için de isteyin lütfen.
Tabii. Tabii lütfen.
<laughs> Peki, tamam.
O zaman iki porsiyon olsun lütfen.
<laughs>
Yani ben içmedim. Ne yalan söyleyeyim.
Evet, ben de içmedim ama coğrafi işareti tescillenmiş.
Ama o kökü, tabii kökü Orta Asya'ya dayanıyor.
İçmek lazım.
Bu Türklerin yemeği. Bizim yemeğimiz olduğuna göre kesinlikle bizim damak tadımıza da uygundur.
Evet.